Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim haşhaşlı revani. Öncelikle şerbetini yapıyorum. Şerbeti için dört su bardağı suyumu tencereme koyuyorum. iki su bardağı şeker ekliyorum. Şerbetim kaynadıktan on dakika sonra kadar altını kapatacağım. E, şerbetimiz ılık olacak. Ve bu aşamada ben de kek hamurunu yapacağım şimdi. Keki için dört adet yumurtamı ekliyorum. bir su bardağı şekerimi ekleyip iki dakika kadar karıştıracağım. Ben yaklaşık iki üç dakika kadar çırptım yumurtamı. Ee, köpük köpük oldu, şekerler eridi. Bu kadar benim için yeterli. Yarım çay bardağı sütümü, bir su bardağı sıvı yağımı, yarım su bardağı haşhaşımı, bir buçuk su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Bunları da biraz karıştırıyorum. Yeterli bu kadar. Bir buçuk su bardağı unumu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Bunları da yarım saniye boyunca karıştırıyorum. Önce unum uçuşmasın diye bu şekilde yapıyorum. Hamurum bu şekilde oldu. Biraz cıvık kıvamlı. Cıvık daha güzel oluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi de önceden yağlamış olduğum borcamıma hamurumu ilave ediyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ee, bu aşamada siz de sürekli kontrol ederek piş-, pişirin. Ee, kimi fırınlar erken pişiriyor, kimi fırınlar geç pişiriyor. Ee, bu şekilde bir iki defa da vurunca üzeri hem düz oluyor hem de kabarcıklar gidiyor. Şimdi fırınıma veriyorum. Kekim pişerken ben de krem şantisini yapacağım. Bir su bardağı sütümü koyuyorum. Bir paket krem şanti. Katı bir kıvam alana kadar krem şantimi çırpıyorum. Krem şantiyi yaklaşık iki üç dakika kadar çırptım. Ben bu aşamada buzdolabına kaldıracağım. Kekim pişmedi henüz. Siz de krem şantinizin dışındaki ölçülerine göre krem şantinizi hazırlayabilirsiniz. Kekim pişti. Fırından aldım. Yaklaşık on on beş dakika kadar dinlenmeye bıraktım, soğumaya bıraktım. Ve şimdi kürdanla delikler açıyorum. İyice şerbetini çeksin diye. Daha sonra hazırlamış olduğum şerbetimi dökeceğim. Bu şekilde her yere gelene kadar.
Bu şekilde her yerine gelecek şekilde şerbetini dökeceğim. Siz isterseniz kaşıkla da dökebilirsiniz. Şimdi çekmesini bekliyorum şerbetini. Şerbetim çekti. Görmüş olduğunuz gibi yarım saat kadar da dinlendirdim. Şimdi üzerine krem şantisini ekleyeceğim. Krem şantisini ekliyorum. Krem şantiyi her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Krem şantiyi her yere eşit bir miktarda spatula yardımıyla dağıttım. Görüntüsü de bu şekilde. Şimdi dolabımda yaklaşık iki saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Eğer sizin vaktiniz yoksa hemen de servisini yapabilirsiniz.